Abi be hiç gereği yoktu diyeceğim ama cep öyle demiyor ki be abi.
Yol tedariki dışarıda bu geçiyor Bahtiyar.
Çok sağ olasın be abi. Abi bak muhakkak memlekete bekliyorum ha. Bu sefer kesin evleneceğim abi. Abi sadıcım olacaksın, söz ver, geleceğim mi abi memlekete?
Oynamazsan olurum Bahtiyar.
Ya ne oynayacağım be abi? Biz gömmüşüz tabancayı, tüfeği toprağa be abi. Vallahi ya. Baksana abi, mutlu bir yuvanın temelini atma peşindeyiz ya. Artık dayanamıyorum Medet abi. Yaşımız geldi geçti be abiciğim ya. Şu ellerime bak, tosbağa eli gibi be abi. <laughs>
Orada kalsın Memiş.
Ayrılmak kanıma dokunuyor be abi.
Ayrılık diye bir şey yok, çiftememiş. Mahşerde hemen kavuşacağız, estağfurullah gel. Hazır mısın Adem Baba? Hı? Demir alma vakti geldi bu limandan. Şimdi vuslat vaktidir. Bülbülün gülle kavuşma vaktidir. Ey hasreti vuslata çeviren Allah'ım. Bak şu kulunun yüzüne yüzüne.
Aylık.